Üslü sayılarda 4 işlem. Üsleri eşit olmayan üslü sayılarda çıkarma işlemi. Üsler eşitlenir, çıkarma işlemi sonra yapılır. Eğer üsler eşitlenmiyorsa çıkarma işlemi yapılamaz. Örnek 1. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 4,6 çarpı 10 üzeri 9 eksi 6 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi şu şekilde bakarsak buraya 10 üzeri 9, 10 üzeri 8. Aradaki fark nedir? 1'dir. 9'dan 8'i çıkarırsak 1. Bir tane onluk alırsam burada 8 onluk kalır. Bu bir onluğu şuraya alıyorum. 10 ile 4 tam onda 6'yı çarparsam 46 yapar. Çarpı 10 üzeri 8 eksi 6 çarpı 10 üzeri 8. 10 üzeri 8'leri alırsam 46 eksi 6 o da 40 olur. 40'ı da 4 çarpı 10 üzeri 1 şeklinde yazarsam 10 üzeri 8, 10 üzeri 1 çarpma işlemi tabanlar eşit, üstler toplanır. 8 1 daha 9 yapar. 4 çarpı 10 üzeri 9. Adana'yı işaretliyorum. Örnek 2. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 6, 10 üzeri 7. 7 ile 6 arasındaki fark 1'dir. Bu bir onluk demektir. Buradan bir onluk alırsam, bir onluk alırsam buraya, burada 6 onluk kalır. 42 çarpı 10 üzeri 6 eksi 10 ile 1 tam onda 2'yi çarparsam 12 yapar. Çarpı 10 üzeri 6. 10 üzeri 6'yı alıyorum. Çarpı 42'den 12 çıkarsa 30 kalır. 30'u 3 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazarım. Bunu da 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 şeklinde yazarım. 3 çarpı 10 üzeri 7. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 1 ile 6'yı toplarsak 7 yapar. Onun üzerine kuvvet olarak yazıyorum. 3 çarpı 10 üzeri 7'yi Bursa'da işaretliyorum. Örnek 3. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 11, 10 üzeri 9. Aradaki fark 2'dir. Öyleyse buradan 2 tane onluk yani 100 alacağım. Burada ne kalır? 9 tane onluk kalır. Yüzde 0 tam yüzde 47'yi çarparsam burası 47 yapar. Çarpı 10 üzeri 9 eksi 7 çarpı 10 üzeri 9. 10 üzeri 9'u alırsam çarpı 47'den 7 çıkarsa 40 kalır. Bunu da 4 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazarım.
4 çarpı 10 üzeri 1 artı 9, o da eşittir 4 çarpı 10 üzeri 10. Bir çarpma işleminde tabanlar eşit, 10 10, üstler toplanır, 1 9 da 10. Bu tabanın üzerine üs olarak yazılır. 4 çarpı 10 üzeri 10'u Adana'da işaretliyorum. Örnek 4. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 12, 10 üzeri 15. 15 büyük sayı. 15'ten 12'yi çıkarırsam 3 kalır. Bu 3 tane onluk demektir. 3 tane onluğu çarparsam 1000 yapar. Öyleyse burada 12 tane onluk kalacak. 582 çarpı 10 üzeri 12 eksi 0 tam binde 382 1000 ile çarparsam 382 yapar. Çarpı 10 üzeri 12. O da eşittir 10 üzeri 12 çarpı 582'den 382'yi çıkarırsak 200 kalır. 200'ü 2 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 12, 2 çarpı 100'ü 10 üzeri 2 şeklinde yazarım. Çarpı 10 üzeri 12. O da eşittir 2 çarpı 10 üzeri, üstler toplanır, tabanlar eşit çünkü çarpma işlemi. 2 artı 12. O da eşittir 2 çarpı 10 üzeri 14. 2 çarpı 10 üzeri 14'ü Adana'da işaretliyorum. Örnek 5. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 15, 10 üzeri 13. Aradaki fark 15 eksi 13 2'dir. 2 tane onluk alırsam 2 onluk 100 yapar. Burada 13 tane onluk kalır. 49 çarpı 10 üzeri 13 eksi 9 çarpı 10 üzeri 13 eşittir. Yüzde 0 tam yüzde 9'u çarparsam 9 yapar. 10 üzeri 13'ü aldım, çarpı 49'dan 9 çıkarsa 40 kalır. Yani 4 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 13, 4 çarpı 10 üzeri 1 artı 13, o da eşittir 4 çarpı 10 üzeri 14. 4 çarpı 10 üzeri 14'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 6. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 8, 10 üzeri 10. Aradaki fark 2. 2 tane onluk demektir. 2 onluk da çarparsak 100 yapar. Öyleyse buradan 2 tane onluk alacağım. Bu 100 yapar. Burası 8 kalır. 75 çarpı 10 üzeri 8 eksi yüzde 0 tam yüzde 25'i çarparsam 25 yapar. 10 üzeri 8. 10 üzeri 8'i alırsam çarpı 75'ten 25 çıkarsa 50 kalır.
5 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 8. 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 8. 5 çarpı 10 üzeri 9 yapar. 5 çarpı 10 üzeri 9'u Denizli'de işaretliyorum. Örnek 7. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 13, 10 üzeri 15. 15'ten 13'ü çıkarırsam 2 tane onluk yani 100 yapar. Buradan 2 onluk aldım. Burada 13 tane onluk kaldı. 137 çarpı 10 üzeri 13 eksi 37 çarpı 10 üzeri 13. Kısaca %0 tam %37'yi çarparsam 37 olur. 10 üzeri 15'ten 2 onluk aldığımız için 13 onluk kalır. 10 üzeri 13 şeklinde yazıyorum. 10 üzeri 13'ü alırsam çarpı 137'den 37 çıkarsa 100 kalır. 100'ü 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 13 şeklinde yazarım. 10 üzeri 2 artı 13 o da eşittir 10 üzeri 15. Ya da şuraya yazıyorum 1 çarpı 10 üzeri 15 olur. 10 üzeri 15'i Bursa'da işaretliyorum. 8. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 12, 10 üzeri 14. 14 ile 12 arasındaki fark 2'dir. 2 onluk 100 yapar. Burada 12 kalır. 494 çarpı 10 üzeri 12 eksi 194 çarpı 10 üzeri 12 eşittir. 1 tam %94'ü 100 ile çarparsak 194 yapar. 10 üzeri 12'yi aldım çarpı 494'ten 194'ü çıkarırsak 300 kalır. 300'ü 3 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 12 o da eşittir 3 çarpı 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 12 o da eşittir 3 çarpı 10 üzeri 2 artı 12 o da eşittir 3 çarpı 10 üzeri 14. 3 çarpı 10 üzeri 14'ü Adana'da işaretliyorum. 9. Örnek 9. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 14, 10 üzeri 16. Aradaki fark 2. 16'dan 14'ü çıkarırsam 2. 2 tane onluk demektir. 2 onluk çarparsam 100 yapar. Burada 14 kalır. 445 çarpı 10 üzeri 14 eksi 45. Yüzde 0 tam yüzde 45 çarparsam 45. 10 üzeri 14. 10 üzeri 14 çarpı 445'ten 45 çıkarsa 400 kalır. 400'ü 4 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 14. O da eşittir 4 çarpı 100'ü 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 14. O da eşittir 4 çarpı 10 üzeri 2 artı 14.
Eşittir 4 çarpı 10 üzeri 16. 10 üzeri 16'yı 4 çarpı 10 üzeri 16'yı Denizli'de işaretliyorum. Örnek 10. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 17, 10 üzeri 19. 19'dan 17'yi çıkarırsak 2 tane onluk. 2 onluk çarparsam 100 eder. Burada 17 kalır. 634 çarpı 10 üzeri 17. Eksi 134 yüzde 1 tam yüzde 34'ü çarparsak 10 üzeri 17. O da eşittir. 10 üzeri 17 çarpı 634'ten 134'ü çıkarırsak 500 kalır. 500'ü 5 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 17 şeklinde yazarım. 5 çarpı 100'ü de onun karesi şeklinde yazarım. 10 üzeri 17. O da eşittir. 5 çarpı 10 üzeri 2 artı 17. O da eşittir. 5 çarpı 10 üzeri 19. 5 çarpı 10 üzeri 19'u Adana'da işaretliyorum. Örnek 10. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 18, 10 üzeri 16. Öyleyse 18 ile 16 arasındaki fark 2'dir. 2 tane onluktur. 2 onluğu çarparsam 100 yapar. Burada 10 üzeri 16 kaldı. Yüzde 3 tam yüzde 75'i çarparsam 375. Çarpı 10 üzeri 16 eksi 75 çarpı 10 üzeri 16. 375'ten 75 çıkarsa 300 çarpı 10 üzeri 16. Buradan devam edelim. 300'ü 3 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 16. 3 çarpı 100'ü de 10'un karesi çarpı 10 üzeri 16. 3 çarpı 10 üzeri 2 artı 16, bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 2 ile 16'yı toplarsak 3 çarpı 10 üzeri 18. 3 çarpı 10 üzeri 18'i Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, toplama ve çıkarma işlemlerinde pozitif kuvvetleri kullandık. Yani 10 üzeri 13, 10 üzeri 12, 10 üzeri 15 gibi. Yine toplama ve çıkarma işlemlerinde negatif kuvvetleri de kullanabiliriz. Onunla da ilgili örnekler yapacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.